Evet arkadaşlar, D L S'ye hoş geldiniz. Bugün yeni kadromla maç yapacağım. Hadi bakalım. Başlıyorum. Bu, bu rakibi hiç hep, hep yeniyoruz biz.
Everyone's hopeful for a good game today.
Tamam.
So, the referee gets this match underway.
Çalhanoğlu ile gidek de.
Both teams more than capable of winning it, but which way is it going to go?
Aa, yetişemediniz mi? Anam anam. Hih. Ya taça gitti.
And out for the throw-in.
Neyse. Hadi, hadi bismillah. Ay, ay. Oh. Az kalsın gol yiyordum.
He's headed the ball forward.
Tamamdır. Diyoruz. Ana.
Oh, he did really well there.
Ne yapıyorsunuz? Al biz de size yaptık işte.
He did well to win the ball back.
Lan düşmüyor bu. Gidelim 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 gidelim. Olmuyor. Ay yarım. Bir dakika on üç dakika. Ay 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 ay.
The shot's on. Oh, good block there.
Oh.
Gets it to safety.
<laughs> Ne sandınız bizi? Hamsi mi sandınız bizi? Hamsi.
That's nicely played.
Hamsi sandınız herhalde. Biz, biz bugün bu hamsileri tutacağız.
And he's one-on-one with the keeper. Oh, and it's in.
Ben bu takıma artık hamsi diyeceğim. Hamsi takımı.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Lan. Lan Maxi Gomez mi? Bir dakika.
We're back underway.
Lan Trabzon'da oyuncu mu aldık biz? Ha, Joao Gomez. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Good interception.
Aa. Ne oldu?
Gomez.
Gomez. Maxi Gomez. Lan ya bir dur.
He showed a bit too much to the opposition there.
Bir gol atacağım. İki gol atayım. İki gol atıp gideceğim. Bekle.
That's good link-up play.
Bak. Bak bak bak. Hamsi.
He loves to run with the ball.
Hamsiler. Sıkıldın mı bizde? Ama oy, çok tehlikeli.
What a chance!
Ha, çok tehlikeli değil.
Well cut out.
Ya bunlar ne yapıyor bize? Kay gitsin. Kay gitsin. Hocam bu düşmüyor.
Lovely bit of skill there.
Ayağımız zedelendi. Lan Muslera olacak.
What a chance!
Ay.
Fires wide into the side netting.
<laughs> Benim kalede Muslera var. Ha.
Headed on.
Çalhanoğlu var. Şaka şaka. Çalhanoğlu'yla.
It could be a chance here.
Hadi. <clears throat>
He got a good hand behind that.
Ah, atıyordum. Arkadaşlar para hilesini de izleyebilirsiniz.
He should have done better with that one.
Oyuncumu sakatlamışlar. Ben size gösterdim şimdi.
And there's the whistle.
Ben de sizinkini sakatlayayım.
It's half time.
Arkadaşlar reklama girdi.
Did have an effect.
Arkadaşlar devam ediyorum.
Players and the fans are ready, so this league match continues.
Bunlar bir durmadılar ki. Reklamlar telefonum kafayı yedi.
He's read that one absolutely perfectly.
Oyuncumu da sakatlamışlar. Lan durun.
Oh, determined challenge there.
Ya iki gol atıp çıkacağım.
İki gol atıp gittiler. Sen bize hamsi dedin. Hamsisiniz. Hamsiler. Bebeler.
They have the ball again.
Bebelek. Bebelek hamsisiniz. Bebelek futbolcular. Siz beni manyak mı sandınız?
And he's won it back for his team.
He? Siz beni salak mı sandınız? Abi de ooo takışmıyorlar.
The winning need to defend well here.
Çok basit. Ha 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 ha.
Played wide.
Allah. Abi Toure bile Toure'ye kaçmıyorlar. Hocam hocam hocam.
And it's saved by the keeper. And the manager's making a change here.
Samsun'la git. Bunlar Trabzon'a gitti. Anam. He.
That's well off target. Let's see how this uh, changes things.
Benim bir gol atmam gerekti. Benim iki sıfır yenmem gerekti.
Well read.
Öf. Bekle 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 bekle. Yavaş yavaş yavaş. Gel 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 gel.
He's given the referee a decision to make here.
Ne oldu?
That is a bad foul.
Sarı kart yedik ama sen ah şimdi kötü kalabiliyor. Eee Toure defanstır. Gerisi yalandır.
Oh, and dispossessed there.
Hocam ben ona çalım atıyorum, o bana çalım atıyor. İki çalım.
They've taken it down the wing.
Hocam bunlar Samsun'dan çıktı.
Only a narrow lead for one team.
Trabzon'da.
Can the losing side get things level or even start a comeback?
Adam Trabzon'dan çıktı. Ay.
And the team swap possession again.
Aa.
He's got the goal in his sights.
He's got a goal in his side. Hocam bunların kalecileri.
That's going to be a corner. The player's down. I think he's injured.
Lan Uğurcan Çakır kalecileri. Uğurcan Çakır. Şaka şaka.
And that's off target.
Öyle mi vuruyor? Çok kötü oynuyorum. Allah. Gel bakalım, gel bakalım, gel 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 gel. Gomez, Gomez.
And they could be in trouble here.
Şaka yaptım.
Oh, it's likely to beat the keeper.
Gelme hatta, gelme kanka. Gelme gelme. İki sıfır oldu.
Time for a fresh pair of legs here then.
Gelme tamam mı? Bizde Icardi var. Icardi'yi de ileride alacağım arkadaşlar. Kadroma çıkarsa.
This player is taking on the opposition.
Hı, param az, çok az. Param seksen beş. Dört veririm. La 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 la.
Oh, it's a clear chance. Oh, not the best effort there.
Kalemde Çalhanoğlu. Arkadaşlar şarkı buldum. Kalemde Çalhanoğlu var var var. Erik
And that's it, full time.
Muslera'dan güçlü değil ama zıplar uçarlar. Zıplarlar uçarlar. İki oyuncumu da sakatlamışlar. Ben kafa topuna geçeceğim. Lan? Çıkmıyor.
Anam. Kafa topu, kafa topu. Arkadaşlar bu, bu niye kayboldu? Sen niye kayboluyorsun? Telefonu ters mi tutuyorum ben? Ha doğru. Düz. Ters tutayım. Lan. Ters tutunca size göre ters değil, bana göre ters. Ben niye ters tuttum? Bu nerede? Ha burada. Hadi aç. Aç susam açıl. Susam açıl. Susam. Arkadaşlar maçın oyuncusunu oyuncusunun hilesizliğini buldum. One, two, three. Ha ha ha. One, two, three. Ha ha ha. One, two, three. One, two, three. Allah'ım. Ha. Hadi bismillah. Buraya bak. Bastım hadi. Hadi mega. Hadi. Kırmızı yiyip duracaksın. Yüz kere kırmızı yedim. Neyse maç yapalım. Kral Arthur'u yükseltelim. Param çok fazla. Ahmet'ten param çok fazla. Ahmet'in üç yüz lirası var. Anam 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 anam. Yetenek kartı koyacağım. Anam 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 anam. Yetenek kartı koyacağım ben. Anam anam anam. Uf. Yine yok ya. Kral Arthur yükselmez. Aa bunu da yükseltelim. Boşa gitti yirmi bin lira. Anam otuz yedi bine yükseldi. otuz yediye yükseldi. Yaşasın. Ha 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 ha. Ne geliyor? Ne yapayım? iki bin beş yüz'e ekledik. otuz sekiz gücüm. Ha ha ha. Şimdi herkesi öldüreceğim buradan. Anam bu yüz kırk altı olmuş Naci. Herkesi geçeceğim şimdi. Bir maç yapıp çıkacağım zaten. Hadi. Arkadaşlar bir maç açıl. Aa bana Neymar çıktı. Aa, Allah'ım Neymar çıktı bana.
İki oyuncuya da Hakem düdüğünü çaldı.
Kafayı yiyeceğim Neymar. Allah Allah. Ha Neymar.
Çok hızlı geldi.
Neymar.
Mükemmel bir gol.
Yanlış tuşa bastım.
Topa vuracak ve
Ha vuracağım tabii. Tabii ya.
Abi.
Kafasında skor iki iki.
Oyun dondu.
Alta doğru vurdu.
Hocam hocam hocam.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Adamı öldüreceğim.
Kafasıyla vurdu.
Kafası vurdu.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. O nasıl bir şut?
Hocam.
Maç bol gollü başladı.
Hadi düşmanı.
Yerden bir şut. Mükemmel bir kafa golü.
Ya yenileceksek çıkalım. Aa ne yapmış?
Yerden gol peşinde. Aman Allah'ım, gol gol gol.
Aa, ne oldu Neymar Psycho?
Anlaşılan gol.
Hocam içimden geçiyor.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bu gole şapka çıkar.
Bunun bağlantısı mı?
İyi vurdu. Müthiş karşıladı.
Bu maç beraber oldu.
Adeta bir asker kafayla gol geldi.
Hocam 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 hocam.
Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik.
Bekle bekle bekle.
Topu sürüp gol at. Çivi gibi çaktı.
Çivi gidi çakan gol.
Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Fark çok az. Süper bir gol.
Hocam biz yedi altı mı yenilelim?
Yerden yuvarladı. Vücudunu siper ediyor adeta. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Vurma aslan.
Süper güçler hala var. İyi vurursa gol olur. Kafayla topu uzaklaştırdı. Gol mü?
Allah.
Hayır, hayır, direkten. O nasıl bir şut?
Bu maç yedi yedi bitecek.
Ayağının içiyle vurdu. Bu maç sürekli direği dövüyor.
Aynen ben bir
Kaleci yerini aldı. Son saniyeler çok heyecanlı. Bakalım skor ne olacak? Top, top direkten döndü. Maçta son anlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Ya yenildik.
Hakem maçı bitirdi.
Ya bir maç yapıp çıkacağım dedim, yenildik.
Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Lan takımım altın lige yükselmiş. Şaka şaka. Biliyordum ama. Neyse bakalım kimler beni altı yüze yükselt. Ben abi açmayacağım aslan savaş değil. Abi bunlar noob mu? Aa, en fazla katkı bende. Ne? Düşme. Düşme bölgesindeyiz. Lan Almanyalı Galatasaray. Ha. Almanyalılar da bizi izler tabii. Merkezin içinde geçme vakti. Herkesi öldüreceğim. Bana bana ne? Nasıl atarsın? Arkadaşlar böyle karakter mi olur?
Maç başlıyor.
Benim karakterimi kopyalamış.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Seni.
Düdük çaldı ve süper. Allah'tan bu gol iki.
Uf.
Yerden gole bomba kullanıldı. Bakalım ne olacak?
Ha bombayı boşuna kullandım kankacık.
Top ağlarla buldu. Top alev aldı.
Ben alevli topu da kurtarırım.
Havadan vuruş. Ağları deldi.
Bunlar herhalde bizi
Kafa vuruşu geldi. Süper kurtarış.
İntikamımı alacağım yedi altıyı.
Top kafa kendi kalesine attı.
yedi altı intikamımı alacağım. Ben yedi olayım.
Alttan gol amaçlıyor. Farkı kapatmak imkansız değil.
Aynen imkansız değil. beş sıfır saymazsak imkansız değil.
Maç basket maçına döndü. Arda arda goller.
Şansını kafayla denedi. Direğe çarptı.
Şansımı
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
herkesi öldüreceğim. Hala süper gücüm yok benim.
Böyle bir gol.
Bir tane var. Bana bir tane vermişler.
Yerden gol peşinde.
Kankacım yapma.
Harika kurtardı.
Allah.
Top ağlarla buluştu.
Ben ne yaptım kendim? Bak öğren de gel diyor.
Golü üste veriyor.
altı bir yeniliyor, öğren de gel diyor.
Artık kalan son kırk beş saniye.
Ee, al kendini öğren de gel.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Kendini öğren de gel.
Tarafa doğru vurdu.
Tamam mı?
Gol olup yağıyor.
Tamam mı kanka?
Süper bir gol.
Öğren de gel, öğren de gel, öğren de gel, öğren de gel.
Sürekli doksana vuruyor.
Bana öğren de gel diyor. Kendi gol atıyor bana.
Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Maçın bitmesine olduk ve
Ben oyun kurmayı hedefliyorum. Ona bir yeni. Aa!
süper güçler hala var.
Süper güçler benim yok.
Şansını iç taraftan İşte gol!
Bir tane var.
İşte gol!
Şimdi öğren de geldi.
Yok böyle bir gol!
Adam ol aslanım. Ha kızıyor.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor.
Bebelak. Bebelak mısın?
Mükemmel bir kafa vuruşu.
Abi Trabzon'da çıktı. Abi özür dilerim.
İyi vurdu. Son on saniye.
Şaka şaka.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Ne yapıyor? Hocam! Acilen on bir olmam lazım.
Gol geldi.
Çabuk.
Yukarıdan gol peşinde.
Ooo, erik dalı.
Vücudunu siper etti, işte son düdük.
Ha maç da bitti. İşte son düdük.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Abi niye yarım? Takımla paylaşalım da. Evet, takımla paylaştık. Kapıtak. Kafa topu ilgide ne yapsam? En güçlü karakterim bu. Gücüm mut. Dedim. Kızıl dumanı geçti. Ana bunların süresi mi var? Dünya kralı açmam lazım. Kızıl gözü açsam. Uf. Uy, Lucas. Ha, azamiydi. Ronaldo'yu açacağım. Neymar'ı açacağım. Hepsini açacağım. Videomuzun sonuna gelmeyiz. Bizim adımız ölüm. Videomuz da bitmez. yirmi bir dakika çekeceğim videomu. Videom uzun olur. <laughs> Kafa topu, kafa topu, kafa topu, kafa topu. Abo Neymar çıktı. Allah'ım.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak.
Allah'ım Neymar çıktı. Abi benim süper gücüm yok.
Bakalım ilk top kimin olacak? Ve gol.
<laughs> Messi var. Lan bunda Messi var.
Ayağının içiyle vurdu.
Neymar diyorum, Messi var.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gol mü? Hayır. Hayır, direkten.